Sadaka belayı def eder. Hayırlı Ramazanlar.
Herkese hayırlı Ramazanlar.
İslam alemi için hayırlara vesile olsun inşallah. Allah yenilerine erdirsin.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
11 ayın sultanı hoş geldin. Hayırlı Ramazanlar.
Ramazan geldi, hoş geldi. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Herkese bol kazançlar, hayırlı Ramazanlar.
Bereketli hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar. Oruç sabrın yarısıdır. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar.
Ramazan ayı bereket ayıdır.
Hayırlı Ramazanlar.
Ramazan ayı bereket ayıdır.
Hayırlı Ramazanlar. Helalin azı, haramın çoğundan iyidir. Hayırlı Ramazanlar.
Cümleten hayırlı Ramazanlar.
Helal kazanç için çalışmak farzdır. Hayırlı Ramazanlar.
Az olsun, öz olsun, helalından olsun. Hayırlı Ramazanlar.
Namaz dinin direğidir. Hayırlı Ramazanlar. Cennet annelerin ayakları altındadır. Hayırlı Ramazanlar.
Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Hayırlı Ramazanlar.
Oruç tut, sıhhat bul, hayırlı Ramazanlar.
Güzel söz sadakadır.
Hayırlı Ramazanlar.
Önce selam, sonra kelam.
Hayırlı Ramazanlar.
İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a şükretmez. Hayırlı Ramazanlar.
Mümin müminin aynasıdır. Hayırlı Ramazanlar.